Canlarım, herkese merhabalar. Evet, şimdi bugün ise haftalık aklınızdaki kişinin yorumunu yapıyor olacağım sizinle beraber. Bakalım bakalım bu haftaki durumunuz neymiş, ne olacakmış? Tek tek kartlara soracağım. İki deste şeklinde kartları oluşturacağız. Şöyle bir tanesi elma destesi, ikincisi de armut destesi olarak bu hafta yorumlamamı yapıyor olacağım sizinle. Evet, onun önce size şunun bilgisini vermek istiyorum ki benden bireysel randevular almak istiyorsanız doğum haritası danışmanlığı, soru astrolojisi, çakra analizi yorumu, katina aşk destesi yorumu, tarot açılımı şeklinde e, almak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj yoluyla veya Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Ve sizlere aynı günde de randevularınızı da oluşturabiliyoruz. Evet, şimdi gelelim ben haftalık e, aklınızdaki kişinin yorumunu siz, siz, sizlere açıyor olmaya. Seçtiğiniz var sayacağım ben hemen elmadan şöyle açılıma başlamak istiyorum. Eğer tercih edemiyorum diyorsanız, ikisi beni birden çekiyor diyorsanız veya çekmiyor diyorsanız ikisini beraber dinleyin. Her ikisinden de demektir ki alman gereken mesajlar vardır şeklinde de yorumlayabiliriz. Çünkü çoğu zaman böyle de olabiliyor. Tamam mı? Ben elmadan başlıyorum. Bakalım kartlar ne gösterecek elma destesi için. Evet. Şu içi direkt kendiliğinden attığı için açılımı yapar, hani açılımı kartlara kodlar kodlamaz attığı için aldım. Bilginiz olsun, onu da söyleyeyim.
Hı hı. Hazırsak ben başlıyorum bu desteği okumada. Hmm. Burada hamle var, söyleyeyim. Hmm. Öf. Hmm. Şöyle yapayım da daha net görün kartları. Evet, tam da geldi bak şurada. Şimdi ben bu desteğe baktığımda ne görüyorum biliyor musun? Bir şeyleri alt üst etmiş bu. Baya baya yani içine etmiş ilişkinin de. Yani sevginin, aşkın, güvenin, ilişkinin, evliliğin belki de. Yani bir şeylerin içine bu sağlam etmiş. Bak sağlam diyorum. Şimdi ben şunu görüyorum. Net bu sizin güveninizi sarsmış. Ama ben şunu görüyorum. Aklı fikri de sizde şu an bunun yaptıklarından öyle bir pişman, öyle bir ders almış ki yani şu boyut var. Bir şeyleri pişmanlığından kaynaklı. Bak ben ne yaptım, ne ettim noktasından dolayı ve duygularının farkına vardığı için bir şeyleri yapmaya çalışıyor ve bodoslama dalacak bu, söyleyeyim. Duyguları olduğu için, duyguları sizi istediği için, sizi özlediği için, sizi geri istediği için bodoslama bu bir şeyler yapacak ve size kendini adeta affettirmek için e, yalvaracağını görüyorum. Bak yanlış duymadım. Ben bu desteği çünkü bayağı bir pişmanlık görüyorum. Öyle böyle bir pişmanlık yok. Yani Pişmanlık bu deste için has safha olduğunu görüyorum. Se, hani şunu görüyorum, e, sizi yaptıklarından sonra ne kadar çok sevdiğini, onun hayatına siz ne kadar değerliymişsiniz, ne kadar önemliymişsiniz, hepsini yaptıktan sonra anlamış olduğunu görüyorum. İş işten geçmiş derler ya, yani birbirinizi yemişsiniz, başkalarını devreye katmış, çok fazla haksızlık yapmış ve sizi adeta fırtınanın tam ortasına bırakmış olduğunu görüyorum. Yani ilişkide dürüst davranmamış, hep böyle bir narsistlik yapmış, hep bencillik, ilişkiyi tiye almamak, sizi tiye almamak, kavga yaratmak, huzursuzluk çıkartmak, hep böyle bir yani fırtınanın sizi tam göbeğinde bırakıp gitmiş olduğunu gösteriyor. Ama bak sonrasında da ben ne yaptım dediğini görüyorum. Şimdi bak hatta şu boyut var bu kişiye baktığımızda. E, yaptıklarıyla kendi kendine kaldığında, yüzleştiğinde ben ne yapmışım deyip daha da böyle işin içine, kendi psikolojisinin içine daha doğrusu ettiğini görüyorum. Ve ben burada net e, hamle yapacağını görüyorum net bu destede. Özellikle kendine bile itiraf edemediği duyguları size bu çatır çutur hepsini anlatıyor olacak. Çünkü ne biliyor musun? Ben onun güvenini almalıyım ve onun da ben bir arada tek tekrar olmalıyım dediği bir zaman dilimi söz konusu. Sizi kafaya takmış. Özellikle şu yakın tarihler, şurada dokuz on günlük zaman süreç içerisinde, bak maksimum dokuz on diyeyim ben burada. Hayatınızda biri var mı yok mu? Bayağı kafaya taktığını, takip ettiğini, bilgi almaya çalıştığını deli divane şekilde gözü üstünüzde olduğunu görüyorum. Özlem çok fena. Hatta bu kişiyle bazılarınızın arasında bir şehir ülke farklılığı varsa yanınıza gelmek düşüncesi de var bunun, bak bilginiz olsun. Çünkü baya baya size sarmış görünüyor. Ben ne yaptım, ben ne ettim, ben onsuz nasıl yapacağım, ben onsuz olamam ki, ondan haber almazsam duramam ki. Yani hep böyle bir kendini kodladığını ve kendi kendini için için yediğini görüyorum. Ve sizi özlediğini ve kendine sürekli ben onsuz yap- yapamam, ben onu, onu geri kazanmalıyım diye mobbing uyguladığını bahsetmek istiyorum. Çok içsel bir fırtına yaşıyor. Adeta karmasını yaşıyor. Yani size karşı neler yaşattıysa gözyaşı, keder, acı, ah hani e, ah hepsini kendi şu an yaşadığını görüyorum. Yani tabiri caizse ne ektiyse şu an onları biçtiğini bahsetmek istiyorum ben bu desteği için. Bu desteğe baktığımızda ikizler, e, yengeç, akrep, oğlak ve başak burcunun kartlarını görüyorum. Bir de balık burcunun kartı var. Sizin ya da partnerinizin doğum haritasında olabilir demek istiyorum. Burada net bir adım görünüyor ve şunu diyecek, eskisinden her şey çok çok daha iyi olacak diyecek ve emin olun yapacak da.
Ee, hani sana eskiyi unutturacağımı söz veriyorum ama siz yine arka cephede güven probleminiz olacak. Ama bak kart diyor ki güven sorununu aş, çünkü e, aranızda büyük çekim var. Bak tutku, arzu, şehvet, her şeyi bir kenara geç. Onlara romantik bir yolculuk kartı canlarım. Aşk kartına şunu gösterir. Yeni bir başlangıç ve sıfırdan bir başlangıç der bu kart tabiri caizse. Yani ben burada temelleri sağlam atılacak yepyeni bir ilişki detayını bahsetmek istiyorum. Çünkü yap- yapacak bu. Hatta eski birlikteliğinizde veya döngünüzde ne kadar yapmadığı şey varsa, kenara attığı, umursamadığı ne kadar şey varsa e, size geri geldiğinde onlar daha ön planda olacak. Atıyorum. Geri plana attığı siz miydiniz? Siz ön planda olacaksınız. Veya duygularınızı mı geri plana sallıyordu? Duygularınız, ne hissediyorsun? Düşüncelerin nedir? Onlar onun için çok ön planda olacak. Bahsetmek istiyorum bu desteği için. Evet canlarım, elma destesi için de açılım bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve bana yorumlar kısmında belirtmenizi sizden çok çok rica ediyorum. Kart dizilimlerini her hafta değiştireceğim. Hani mesela atıyorum bir hafta on kartlık, bir hafta sekiz kart veya bir hafta dört kartlık, beş kart şeklinde. Ama bana hangini beğendiyseniz yorumlarda çok rica ediyorum belirtin. Çünkü hani ben de bu şekilde bileyim ki hani e, atıyorum dört kart beğenmemişsinizdir, yapmam bir daha gibi veya beğendiğinizi yap yaparım gibi gibi. Anlatabiliyor muyum? O yüzden bana yorumlarda belirtin. Tamam mı canlarım? Tek ricam bu. Zaten sizler için çektiğim bir video olduğundan dolayı, açılım olduğundan dolayı yani yorum yapmak serbest haliyle. Gelelim armut destesi için kartlarımızı karıştırmaya.
Oh. Evet. Hazırsak ben bu desteği şimdi okumaya şöyle başlıyorum. Hmm. Oo, harika. Burada da net adımlar var. Burada da net bak değnek kralı ve kraliçesi. Ben burada kadersel birliktelik, tutku, arzu, ruh eşi, ikiz alev bağlantısı. Bak karı koca kartı geldi. Yani ben burada kopmayacak bir bağ ve birbirlerine karşı zaafları olan iki insan olduğunu görüyorum. Lakin burada hani bir şeyleri yapan, sonradan farkına varan bir tip olduğunu görüyorum. Ve bu sizin eski sevgiliniz veya uzun zamandır birlikte olduğunuz veya uzun zamandır hani düşlediğiniz, düşündüğünüz ama hani aranızda bir ilişki olmayan, hani daha doğrusu aranızda bir ilişki olmamasına rağmen sanki bir ilişkiniz varmış gibi e, davrandığınız, sanki hani böyle birbirinize evliymişsiniz gibi veya hani bir bağınız varmışsınız gibi davrandığınız bir tablo olduğunu görüyorum. Bayağı bak burada bir şey var.
Canlarım, ben burada net kavuşum görüyorum. Duyguların açığa çıkması, sevginin açığa çıkması ve kadersel bir birliktelik olacağını görüyorum. Şimdi bak burada net olarak kadın olan figür. Bak cinsiyet geldi çünkü net bunu belirteceğim. Kadın olan taraf çok fazla bir şeyler bekliyor. Ne gibi diyeceksiniz? Hani diyor ki ben ha evet bak aldatma da geldi. Hmm. Belki de bu kadar kadının daha fazla üste gelmesindeki sebep bu da olabilir. Doğru, aldatma. Şimdi hepsini anlatacağım. Çok iyi dinleyin. Bu da bayağı bir dehşet şey geldi. Hmm. İyi dinleyin beni. Bu desteğe baktığımda ilk yorumu bahsedeceğim. Çünkü direkt gördüğüm yorum oydu. Burada kadın olan taraftar çok bir şey bekliyor. Ne gibi ben çok bir şey hani direkt hemen yanlış algılamayın. Hani diyor ki şefkat bekliyorum, ilgi bekliyorum, sadakat bekliyorum, sevgi bekliyorum, güven istiyorum. En önemlisi karşımdaki insandan bir netlik görmek istiyorum. Hani seviyorsa seviyor, sevmiyorsa sevmiyor şeklinde. Bir şeylerin netliğini görmek, duymak istiyorum. Benim hakkım değil mi? Diyor. Hakkın, haklısın. Ama şunu görüyorum. Bu kişiden bu kadın bu hafta netlik görecek. Yani seviyor mu, sevmiyor mu, duyguları ne, ne yapmak istiyor? Yani yüzleşme noktasında olacak olduğunu bahsetmek istiyorum. Özellikle kendisini bu kadar o kişiye çeken ne? Bunların farkına varacak. Ben bir de bunu gördüm. Ee, yani bu kadın taraftarın içindeki boşluğu, hani derler ya benim içimdeki boşluğu bu kişi hatırlatıyor veya bu durum hatırlatıyor ve ona karşı bir bağ geliştiriyorum, bir zaaf geliştiriyorum. Yani bak bu şekil olan ilişkiler var ve bana sık geliyor bak bu tarz insanlar. Hani diyor ki e, ben bu kadını veya ben bu adamı niçin sevdiğimi ben de bilmiyorum. Ama tek bildiğim şey şu: içimde geçmişte bulunan bir acı ona baktığımda tekrar gün yüzüne çıkıyor sanki ve ona e, diyor ki kenetleniyorum adeta diyor. Yani ben burada bunu görüyorum. Hani o derler hani böyle bilindik bir şey var seni bana çeken. Bak bu sözden direkt aklınıza gelsin. Ben burada bunu görüyorum. Ama burada bir uyanış var. Ben bu kişiyi niçin seviyorum? Ben bu kişiyi niçin bekliyorum? Ve bana bu kişinin tavrı, durumu ne olacak? Hepsini göreceksin sen bu hafta diyor kartına baktığımda. Bir de gelelim aldatma boyutu. O kadar ilişki için fedakarlık yapmışsın. Emek vermişsin. Kendinden çok fazla taviz, ödünü vermişsin. Herkese ve her şeyi karşına almışsın. Hep önceliğin o olmuş ama seni aldatmış gitmiş. Hiç ummadığın biriyle, hiç ummayacağın biriyle olduğunu gör, görüyorum ve çok içerliyorsun. Çok içerliyorsun. Özellikle hani o kadınla veya o kişiyle o Adamla neyse. Mutlu mu, huzurlu mu? Acaba nasıl? Beni özlüyor mudur? Pişman mıdır yaptıklarına? Hayatına nasıl devam ediyor? Kaldığı yerden, o hani o kişiye karşı ne durumda? İşte bana davrandığı gibi veya daha mı ona değer veriyor dediğim bir zaman dilimi söz konusu. Ama şunu anlayacaksın. Bu hafta o gittiği kişiyle de mutlu olmadığını, huzurlu olmadığını, aslında on, onunla hala mecburen kaldığını, zaruri kaldığını duyacak, görecek, öğreneceksin ve diyeceksin keşke bunları yapmasaydı. Bak biz eskiden böyleydik ama artık bu şekildeyiz dediğim ve iç geçindiğim bir hafta olduğunu görüyorum. Tam üç tane yorum geldi bu desteğe baktığımda. Son, sonuncu işimi söylüyorum. Burada da uzun zamandır ilişki için emek veren, didinen, uğraşan ama ilişki yarım kalan, biten, hani eski sevgili olur, eski eş olur. Bunlar bu hafta barıştığını görüyorum. Hani aranızda ne olursa olsun, inat, hırçınlık, kıskançlık ne boyut olursa olsun birbiriniz olmadan yapamıyorsunuz ve sürekli sen de o da birbirinizi merak ettiğinizi, içerlediğinizi, ağladığınızı görüyorum. Ama ben burada daha çok bir e, bayan taraftarı, kadın figürünün çok ağladığını görüyorum. Hani ilişkisi için, aklındaki kişi için çok ağladığını görüyorum. Özellikle çok fazla emek verdim, çaba verdim, böyle olmaz, hani gerekmiyordu, hak etmiyordum, mağdurum. Yani hep bu tarz ağladığını görüyorum. Ama bak kart diyor ki geçmişi geçmişte bırak ee, diyor sizin için. Ama şu boyut var, bana geri dönecek mi diyorsan geri dönecek ama biraz daha zaman var eğer aldatıldıysan. Ee, ve sana kartlar diyor ki eğer geldiğinde tekrar barışmak istiyorsan geçmişi geçmişte bırakarak yeni bir sayfa açmasını göze alman gerekecek. Hani kalkıp da sen bana bunu yaptın, sen bana şunu ettin deyip deyip de sürekli göz önü önüne koymanın bir alemi yok diyor kartlarınıza baktığımda canlarım. Yani tamamen üç üç konuya ayrıldı bu deste. Ee, kolektif ve açılım tamam, hani bazı desteler çok fazla yoğunlaşan oluyor ve bu tarz durumlar ortaya çıkabiliyor. Yorumlarda belirtin bakalım kimlerle enerjim tutmuş şeklinde bekliyorum. Burada burç yorumları hemen söyleyelim. Koç, Aslan, Yaş, e, onun harici hmm, Yengeç burcunun kartı, bir de Oğlak burcunun kartı geldi. Sizin ya da e, partnerinizin doğum haritasında olabilir demek sizlere isterim bu desteğe baktığımızda da. Evet canlarım benim, armut destesi için de açılım bu şekilde geldi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve bana yorumlar kısmında belirtmenizi sizden çok çok rica ediyorum canlarım. Evet canlarım, dediğim gibi benden bireysel randevular da almak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj yoluyla veya Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz ve sizlere aynı günde de randevularınızı da oluşturabiliyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın diliyorum hepinize.